Avrupa'nın kalbinde İsviçre, Fransa ve Kanada'da faaliyet gösteren Güneş Tapınağı tarikatı zengin ve eğitimli üyeleri hedef alan ezoterik inançlarla bezenmiş ancak sonu toplu cinayet ve intiharlarla biten trajik bir tarikattır. Luc Jouret ve Di Mambro tarafından kurulan bu tarikat, Teozofiden ve yeni çağ akımlarından etkilenen inançlara sahipti. Temel inançlar arasında Sirius yıldızında yaşayan yükselmiş üstadlara inanmak, reenkarnasyon ve dünyanın ateş çağına geçişiyle yaşanacak bir kıyamet vardı. Üyeler kendilerini orijinal tapınak şövalyelerinin reenkarnasyonları olarak görüyor ve kozmik bir görevi yerine getirdiklerine inanıyorlardı. Tarikat üyelerinin ölüm anında bedenden ayrılıp başka bir boyuta geçeceğine inanılıyordu. Jouret ve Di Mambro takipçilerinden büyük miktarda para sızdırdılar ve onları öbür dünyada mutluluğa ulaştırmak için yanarak ölmeleri gerektiğine ikna ettiler. Tarikatın üyeleri genellikle varlıklı eski Katoliklerden oluşuyordu. Bu da finansal manipülasyonun boyutunu arttırdı. Di Mambro üyelerinin geçmiş yaşamlarını açıklayarak onlara yeni ruhsal kimlikler atadı. 1994 yılında başlayan ve birkaç yıl süren bir dizi olayda tarikat liderleri ve üyeleri toplu cinayet, intiharlar gerçekleştirdi.